Avrupa'da vahim tablo.
Avrupa birçok güzel değere sahip olsa da son dönemlerde ciddi eleştirilere maruz kalıyor. Özellikle de kendi halkından. Gitgide artan ekonomik kriz, mültecilere yönelik haksız uygulamalar, toplum içindeki gitgide artan huzursuzluklar ve bölünme talepleri, ırkçılığın ürkütücü bir seviyede yükselişi, Avrupa gibi medeniyet için vahim bir tablo çiziyor. Bu vahim tablonun temelindeki sebep ise bir kısım Avrupa halkının gitgide maneviyattan uzaklaşması.
Son istatistikler bu vahim tabloyu belgelemiş durumda. Almanya, İngiltere ve Kuzey Avrupa ülkelerinde son dönemlerde kiliselerin büyük oranda kapanmak zorunda kalması, bir kısmınınsa özel mülklere dönüştürülmesi içler acısı bir tablo çiziyor. Alman Protestan Kilisesi'nin kayıtlarına göre 1990-2011 yılları arasında Almanya çapında 82 kilise yıkıldı. 200'den fazla Protestan kilisesi ise el değiştirdi. Bu kiliseler ya özel mülk haline getirildi ya da vahim bir şekilde restoran, disko, pizzacı, heykel atölyesi veya etkinlik merkezlerine dönüştürüldü. Geçtiğimiz günlerde İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre İngiltere'de kendilerini herhangi bir dine mensup görmeyenlerin oranı %48,8 ile Hristiyanların sayısını geçmiş durumda. Avrupa'nın geneline bakıldığında kendisini dindar olarak tanımlayanların oranı Hollanda'da %26, Çek Cumhuriyeti'nde %23 ve İsveç'te sadece %19.
Avrupa'da bunun tam tersinin gerçekleşmesinin ve özellikle yeni neslin tümüyle dinsiz olarak yetişmesinin önemli sebepleri var.
Avrupa, demokrasi ve laikliği kendi öz değerleri olarak tanımlarken çeşitli hatalar yaptı. Laikliğin tüm inanç şekilleri için bir özgürlük anlamına geldiğini unutup bu kavramı dinsizlik ile eşdeğer tuttu. Demokrasi ise sadece dinsiz olanlara özgürlük olarak algılandı. Din adına uygulanan bağnazlığa öfke duyanlar, gerçek din eli bu sorunu çözmeye inançmadılar. Bağnazlığın kökeninde öfke olduğunu unutarak dinlere ve dindarlara yönelik nefret geliştirdiler. İşte Avrupa'da yaygınlaşan nefretin en önemli kaynaklarından biri de budur.
İnsan hakları ve özgürlük kavramlarının temelde ne anlama geldiği büyük ölçüde unutuldu. Terör örgütleri özgürlük çatısı altında Avrupa'da barınacak yer bulabildi. Şiddetli dejenerasyon ve cinsi sapıklık insan hakları adı altında yaşam alanı bulabildi. Bu vahim tablo özellikle Avrupa gençliğini yoğun sevgisizliğe, yalnızlığa, dinsizliğe ve hatta intiharlara sürükledi.
Peki bütün bunlara yol açan temel sebep nedir? Temel sebep Avrupa'nın özellikle İngiltere'nin materyalist felsefelerin kaynağını oluşturması, bilim kisvesi altında maddeci bakış açısının toplumlar içinde yerleştirilmesi ve özellikle gençlerin bu bakış açısına sadık kalarak yetiştirilmesidir.
Avrupa belki ilk başlarda materyalist düşüncenin kendisine bu kadar zarar getireceğini düşünmemiş, toplumları değerlerinden ayıracağını fark etmemiş olabilir. Fakat toplumların kitleler halinde dini değerlerden ayrılması müthiş bir ideolojik çöküntünün sonucudur ve korkunç sorunları beraberinde getirebilir.
Dinsizliğe doğru sürüklenen toplumlar, ahlaki, insani ve toplumsal değerlerden kaçınılmaz olarak daha fazla uzaklaşırlar. İnsanı ruhtan yoksun, sadece maddeler bütün olarak değerlendiren materyalist zihniyet, cinayetleri, şiddeti, katliamları insanlar için kolaylaştırmış, insanları ırkçılık, xenofobi gibi nefret kavramlarına daha da yakınlaştırmıştır. Ve böylece kendisinden, ailesinden ve toplumdan nefret eden nesillerin ortaya çıkmasına sebep olmuştur.
Avrupa önemli ve değerlidir. Avrupa ortaya çıkan bu vahim tabloyu ciddiye almalı ve maneviyatın gelişmesini sağlayacak sağlam, akılcı bilimsel tedbirleri almalıdır.
Dinsizliğin etkileri Avrupa'da görülmekte ve bu etkiler Avrupa'yı her geçen gün olumsuz şekilde etkilemektedir. Bu manzara istediğimiz bir şey değildir. Toplumlar manevi yönden güçlendiklerinde mutluluğa erişebilir ve kalkınabilirler. Eğer Avrupa güçlenmek ve güzelleşmek ve demokraside öncü olmak istiyorsa önce mutlaka bu gerçeği dikkate almalıdır.